Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Doğuş'cum, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Güzel bir İstanbul havasına geldin bu defa.
Evet, evet bu hafta çok güzel hava. Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Yoğun bir tempo, çalışmalara devam. Memleketimiz için, insanlarımız için, gençlerimiz için, insanlık için mücadeleye devam.
Harika. O zaman çok hızlı hemen sorularımla başlayacağım. En son Kopenhag'dan ayrılışı konuşmuştuk. Sene iki bine kadar geldik ve siz artık tekrar Türkiye sayfasını açıyorsunuz. Önden eşiniz ve çocuklar Türkiye'ye gitti. Sizin son geceniz Galatasaray Arsenal maçını izleyip yola çıkacaksınız. Lütfen o kısmı bize anlatır mısınız?
Evet, son gecem Galatasaray Arsenal UEFA Kupası finalini izlemekle geçti. Türkiye'den çok sevgili arkadaşım Bekir Ormancı, Kabataş'tan arkadaşım Fuat Bilgen, aynı şekilde tanıyorsunuz artık, ve Ömer Karahan Kopenhag'a geldiler. Onlarla o gece maçı seyrettik. Ben o maçta hüngür hüngür ağladım. Çünkü çocukluğumuzda, gençliğimizde üç sıfır mağlup oluruz, yenildik ama ezilmedik diye manşet atılır. Hiç unutmam, Türkiye-İngiltere milli maçını izlemiştim İnönü Stadyumunda bir çamur deryası içerisinde. Ya bu İngilizler böyle çamurda falan oynamaya alışkın değildir, biz bunları yeneriz dediğimiz maçta da sekiz sıfır yenilmiştik. Böyle hezimetlerle dolu bir futbol tarihinin arkasından Galatasaray'ın orada kupayı kaldırması beni hüngür hüngür ağlatmıştı. O gece bir B M W otomobilim vardı. Dünya Sağlık Örgütü'nde full diplomatik statüde gümrüksüz aldığım bir otomobil. O otomobile bindik dördümüz. O gece yola çıktık ve Danimarka'nın, Kopenhag'ın bulunduğu adanın en güneyindeki bir kente kadar geldik. Geceyi orada geçirdik. Sabah feribotla Almanya tarafına geçiyoruz. Tabii penceremizde bayraklar asılı, taraftan Galatasaraylı atkılar sarkıyor falan filan. Ben çocuklara dedim ki bakın, Alman sınırına geldiğimizde bizi kenara ayıracaklar. Diğer arabalar geçecek, bizi durduracaklar, bizi arayacaklar, eşyalarımızı dökecekler. Lütfen bunları kişisel algılamayın.
Türk pasaportuna.
E, gayet sakin bir şekilde e, Türk pasaportu sahibi olmanın sonuçlarıdır bunlar. Tabii Türk pasaportu ile ilgili benim geçmişte de olumsuz hatıralarım vardır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılındaki bisikletle seyahatimde Liechtenstein'dan Avusturya'ya sınırda gençlerle beraber bir Jugendherberge'de, bir hostelde kaldık. on dört on beş bisiklet.
Beraber gidiyoruz. Onların hepsini geçirdiler. Beni dur dediler, ayırdılar. Bisikletimin lastiklerinin içine kadar, sırt çantamı, her yeri aradılar. Sonra diğer bisikletler beni bekledi. Ben beklemeyin lütfen siz gidin dememe rağmen beni beklemişlerdi. Sonra işte oradaki bisikletlerden biri geldi. İşte üzülme, bu seninle alakalı değil vesaire gibi. Buna benzer çok hadiseler vardır. Onun için benim Türkiye ile ilgili ideallerimden bir tanesi sınırda bir ülkeye girerken gösterdiğimiz zaman o Türkiye pasaportu çok değerli bir dünya vatandaşı gelmiş diye karşılanmayı sağlamak. Neyse, lafı uzatmayayım. Ben arkadaşlarımı uyardım. Biz feribottan indik, gümrüğe doğru gidiyoruz. Alman polisi böyle bize geç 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 yaptı. Allah Allah, sağa geç demesi gerekiyordu. Geç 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 yaptı ve biz geçerken güle güle şampiyonlar derler. Biz Almanya'ya girdik. Ha, o zaman anladım. Futbol sadece futbol değildir. Sonra bütün Almanya'yı kat ettik. Strasbourg üzerinden Fransa'ya girdik. İşte Nice, Cannes, Monaco. Oradan İtalya'ya geçtik. Pisa'ya gittik. Güney'e indik. Floransa ve Siena'yı dolaştık. Hatta Siena'da at yarışları vardır onların meşhur. Beş takım vardır. Takımın birisi sarı kırmızı. Gittik orada fotoğraflar <laughs> filan çektirdik. Sonra Bari'den arabalı vapurla Yunanistan'a Igoumenitsa'ya geçtik. Meteora bölgesinden geçtik. Fakat Yunan kentlerinden, köylerinden geçerken bize hep bir ilgi, bir alkışlamalar vesaire. Yunanistan'da sanıyorum iki gün geçirdik. Son gün Dede Ağaç civarında bir lokantada muhteşem bir sinarit ızgara yedik. Lokantanın sahibi bizden para almadı. Bizden, bizden para alma dedik, şu atkılardan bir tanesini bana verin, duvarıma asayım dedi.
Karşılığında
altı veya yirmi yedi Mayıs iki bin tarihinde artık Türkiye'ye girdim.
ulaştınız. Peki nasıl geldiniz Türkiye'ye? Planlamış mıydınız? Çünkü tüm düzeninizi geride bırakmıştınız. Ne yaptınız? Ne yapacağınızı bilerek mi geldiniz? Yoksa böyle onun planlaması için zamana ihtiyacınız oldu mu? İlk aylar nasıl geçti?
Şöyle, kafamda tabii ki belirli makro fikirler var. Bir tanesi bir danışmanlık şirketi kurmam lazım. Birleşik Sağlık Sistemleri adında kurmaya karar vermiştim. Şimdi Birleşik Sağlık Sistemleri bir taraftan B S S, Bayram Serdar Savaş demek. Benim böyle gömleklerimin hepsinde yazar. Aynı zamanda bilgi, sevgi ve saygının kısaltmasıdır. Aynı zamanda bilim, sanat, siyasetin kısaltmasıdır. B S S yüklü anlamları olan bir kısaltmadır. Tabii bu Birleşik Sağlık Sistemleri danışmanlık şirketini kurma fikri var. Bir taraftan Kopenhag'daki çalışmalarda fark ettiğim insan genomuyla kompleks hastalıklar arasındaki İlişkiyi ortaya çıkartmaya yönelik bir heyecanım var. Türkiye'ye geldiğimde önce birkaç ay dedim şu memleketimin biraz tadını çıkarayım. Acaba dedim İstanbul trafiğinde motosiklet mi kullanayım dedim. Sevgili kardeşim Aziz Üstünel hem Sağlık Bakanlığı'nda hem Dünya Sağlık Örgütü'nde benimle çalışmış çok sevdiğim bir arkadaşım. O abi dedi benim motosikletim var dedi. Onu sana vereyim dedi. Hani onunla dene. Hoşuna giderse motor alırsın dedi. Böyle büyük bir Alpina Endruder ve at gibi bir motosiklet, kocaman Honda. Onu aldım. Ondan İstanbul'da gidip geliyorum. Her sabah Kanlıca'ya gidiyorum. Kanlıca'da çok eski bir kahvehane vardır. Orada gazetelerimi okuyorum. İşte kahvaltımı yapıyorum ve çalışmalarımı, planlarımı yapıyorum. Birkaç ay öyle geçti. İstanbul'da Türkiye'de motosiklet kullanamayacağıma karar verdim. Aziz'in motosikletini geri verdim kendisine ve sonbaharda Birleşik Sağlık Sistemleri Limited şirketini kurdum. B S S Türkiye'de kurulmuş sadece sağlık sektöründe danışmanlık, eğitim ve araştırma hizmetleri veren ilk şirkettir. Bunun yanında haftada bir günümü sosyal çalışmalara ayırmaya karar verdim. Onu da Kabataş Erkek Lisesi'nde, Allah rahmet eylesin, harika bir müdürümüz vardı, Korel Haksun. Bu bin dokuz yüz doksan yedide Kabataş Vakfı'nın kurulmasına öncülük etmiştir kendisi. Çok değerli bir hoca. Kabataş camiası Korel Hoca'ya gereken vefayı göstermemiştir. Hep üzülürüm. İleride bu konuyla ilgili bir yetkim olduğunda mutlaka ona gösterilmesi gereken vefa ve saygının gösterilmesini sağlayacağım. Neyse, Korel Hoca ile konuştuk. Ben dedim ki hocam ben yurt dışındaki çalışmalarımda oradaki eğitim modelinde incelediğim hadiseler var. Ve Türkiye'nin en temel sorununun da erdemsizlik olduğunu görüyorum. Ve ben bunu çocuklara adını erdem demeden, adına bir şey demeden seminerler yoluyla aktarmak istiyorum. Çok memnun oldu. Bu çocukların hani ders dışı gelişiminde katkıda bulunacak bir şeyler. Ve ben her çarşamba günü Kabataş Erkek Lisesi'ne gidip oradaki hazırlık sınıflarıyla seminerler yapmaya başladım.
Seminerlerin adını da bir öğrenci koydu, değil mi?
Evet, bir öğrenci koydu birkaç hafta sonra Merhaba Ben İnsan. Seminerlerde ben ders anlatmıyordum. Tabii benim bir programım var. O program aslında bugün Erdem Yurttaş Hareketi'nde, Ateş Böcekleri seminerlerinde kullandığımız on iki Erdem ilkesi. Fakat ben işte sınıfa girip bugün sevgi dolu olmayı konuşacağız, bugün barışçı olmayı konuşacağız, bugün sabırlı olmayı konuşacağız demiyorum. Ben giriyorum, doğal bir şekilde konuşmalarla bir konu açılıyor. O konuyu yavaş yavaş oraya getiriyorum. Çocukları sürekli konuşturuyorum. Seminerlerde birlikte müzik dinliyoruz. Klasik Türk müziği dinliyoruz, Batı müziği dinliyoruz. Resimlere bakıyoruz, slaytlardan ressamların resimlerine. Hayatla iç içe geçirmeye çalışıyoruz. Yaşayarak öğrenme denen ve ilkelere dayalı bir eğitim şeklinde.
Çok başarılı oldu. İki çok değerli psikolog arkadaşım Mehin Akunzade ve Bahar Tanyaş benimle çalıştılar. Öğretmenlere yönelik seminerler yapmaya gayret ettik ama her şeyi eleştiren insanların kendilerini geliştirmeye ve değişime gelince nasıl zorluk çıkarttıklarını gördük vesaire. Bu projem benim dört yıl sürdü. Ben dört yıl boyunca Türkiye'de gelecekte kafamdaki milli eğitim sisteminin değerlere dayalı eğitim ve yaşayarak öğrenme yöntemlerini Kabataş'ta test ettim. Merhaba Ben İnsan programında. O çocukların kimileriyle hala görüşürüz. Doktor oldular, avukat oldular, mühendis oldular ve onlardan aldığım geri bildirimler bana Serdar abi derler. Bu kitabın adını Serdar abi koymamın önemli sebeplerinden birisi Kabataş'ın Serdar abisi olmaktır. Serdar abi, biz üniversitede kendimizi diğer arkadaşlardan farklı gördük ve bu farklılığın lisemizden ve özellikle seninle yaptığımız seminerlerden kaynaklandığını fark ettik dediklerinde tabii dünyalar benim olmuştu.
Çünkü doğru bakış açısını ve sorgulama yeteneğini aslında kazandırmak için uğraştınız.
Sorgulamak, doğru bakış açısı, analiz etmek, analiz ettiklerinden sentezlerde bulunmak, duygularını tanımak, duygulanmak, empati kurmak, kendisini başkasının yerine koyarak hadiselere bakmak, ön yargısız olmak, gerçekten saygı duymak, farklılığa saygı duymak. İşte bugün de Ateş Böceği seminerlerinde benzer şeyleri yapmaya gayret ediyoruz.